Şimdi bunu da çok soruyorlar arkadaşlar. Almanya'da devletten işsizim diye devlet para veriyor. Avrupa ülkelerinde hep öyledir. İslam'da da öyledir. Ama İslam'da ben güçlüyüm, çalışmıyorum, getirsin devlet bana versin, devlet ona sopa verir. Hazreti Ömer'in sopasından dayatır ona. Yoktur böyle üç kuruşa beş çifte. Ama hakikaten çalışamıyorsun, hastasın, devlet ona el bebek gül bebek bakar. İslam devleti kursa biz de Avrupa'nın sisteminden daha güzelini kurarız. Var ki ama İslam uygulanmadığı için bunlar olmuyor. Yani kimse aldanmasın Avrupa'da ben çalışmıyorum. Tam tersine seni mahvediyorlar. Bir de ne veriyor sana? Kutla yamut. O kadar para veriyor ölmeyeceksin ki. Ev kiranı veriyor. O kadar da yemek veriyor. Az bir şey. Fazla lüks yok. Hayatın rezil kalacak. Bu limitte kalacaksın. Ne yaşayacaksın ne öleceksin. Neden bunu yapıyorlar? Diyorlar bunu aç koysak saldırır. Saldırmasın diye tatmin ederim. Parayı da nereden alıyorlar? Söke söke zenginlerden alıyorlar, vergilerden. Ne veren razı, ne alan razı. Bu toplum nedir? Lanetlidir. Lanet de üzerlerinde zahirdir. İmani, manevi de şey değil, maddi değil. Evet. Şimdi önce bir Müslüman kafir devletinde kalması uygun değil, yerine göre caiz değil. Bunu bilmemiz lazım. Senin ne işin var elin kafirin devletinde? Resulullah diyor, kafire komşu olmak caiz değil. Senin ne işin var? Hem de o kafirler Avrupa kafiri, düşman kafirdir, savaşçı kafir. Ne işin var gitmişsin orada? Burada inşaatta çalış, orada inşaat mühendisliğinden iyidir Allah indinde. Ahiret istiyorsan. Ama işte bir kısmı oradadır. Allah hidayet versin hepsini. Sistem yanlış dökülmüş. Evet. Orada yaşayanlar ne yapıyorlar? Çalışmayalım. Devlette gidip para alıyorlar. Ondan sonra kaçak çalışıyorlar. Bir beyaz çalışma var, bir siyah çalışma var diyorlar. Öyle bir terimleri var galiba. Beyaz çalışma nedir? Resmi çalışıyorsun, vergini verirsin. Siyah ka- kaçak çalışıyorsun. Onda yakalansan seni içeri de atarlar, ceza da kesilir. Dolandırıcılıktan mahkemeye verirler seni. Devleti aldatıyorsun, yalan diyorsun.
Eydi bir Müslümana yalan yakışır mı? Yani bir Müslüman yalan töhmetiyle ne olur? Dinine ve kendisine orada rezil eder, dinine de zarar verir. Onun için bu uygun değil arkadaşlar. Bir Müslüman, Resulullah diyor Müslüman şartı üzerindedir. Velev kafire karşı da olsa. Ne söz vermişsin o durarsın. Sen orada gittin, ikamet aldın onlardan. Orada oturum izni aldın. O oturum izninin içinde şartları var. Senin önüne koydular, onu imza attın. O imza atman ayrı bir mesele. Caiz değil. Ama attıysan onda bağlanacaksın. O da nedir? Demişsen kaçak çalışma, velev ki hakkın ise de çalışamazsın. Çünkü söz vermişsin karşı taraf. Onun için caiz değil. Yen doğru dürüst çalış, yen çalışma, otur o pisliklerini al. Para verdikleri para pislik paradır. Zordan veriyor. Gavurun parasını al. Nasıl sındırıyorsun içine onu harcıyorsun onu sana kalıyor. İmanın ne kadar güçlüyse ne kadar zayıf ise güçlü olan iman bunu yapmaz. Ama mecbur isen o ayrı mesele. Evet. Ama bazı arkadaşlar diyorlar ki biz parayı alıyoruz. Buradan faydalanalım. Çünkü biz ne kadar çalışsak Avrupalılar gibi olamıyoruz. İş sahamız yoktur filan bir sürü mazeret döküyor. E o kadar mazeret var ise git. Gitme orada. Niye gittin orada rezil oldun? İnan ki Türkiye'de oradaki kadar saatler kadar çalışsalar burada lord olurlar. Zengin olurlar. Türkiye'de yan gelip yatalım orada gidip çalışalım. Olmaz. Burada da çalışsan Allah rızkını verir. Ama işte bir kısmı diyor biz orada çalışıyoruz. E, para alıyoruz. Ama öyle bir çalışma da yapıyoruz. Kimseye zarar vermiyoruz. Yakalanmak riski de çok azdır. Bunun hükmü nedir? Burada asıl hüküm değişilmez tabi. Ama bir tane çok ihtiyacı var ise geçici olarak evet kimseye zarar vermemek şartıyla ha, yakalanmamak şartıyla o ihtiyaç kaderice çalışabilirsin. Evet, şeriatın görüşü budur inşallah. Ama en güzeli kafirin yerinde kalmamaktır.
Yine
Allah hepimizi kurtarsın.
buna benzer hocam Evden bir tanesi soruyor. Diyor benim kızım e, İslami okula gidiyor. Kız erkek ayrı, başını da örtüyor diyor. Kızım başörtülü okula gidemez mi diyor. Öyle, öyle, öyle olmasına rağmen burada yaşamam haram mıdır diyor.
Yani zaruretler, eğer öyle bir zaruret var ise dedik ki o zaruretten dolayı olur kafir memleketine gitmek. Zaruretler nedir? Alimler istisna etmiş. Bir ilimdir. Bizim ülkelerde bu ilim yoktur. Mesela atom bombası nasıl yaparız, uçak nasıl yaparız, teknoloji ilmi vesaire kafirin elindedir. Bu ilmi kazanmak için evet biz adam gönderebiliriz. İslam devleti de kursak adamlarımızı gönderip orada okuruz. Ama sokaktan tuttuğumuz adam iyi numara çıkmış getirmiş adamı gönderemeyiz. O adamı göndeririz, dinini, diyanetini bilsin, kendini savunsun, fitneye düşmesin. Bu zarurettir. E bu arkadaşın da sorduğu bir zamanlar burada başörtüsü yasağıydır. Mecbur gitmiş oraya. Evet bu inşallah bir mahsur yoktur ama zaruretin kadericedir. Ondan sonra hayat hoş geldi sen orada yuvanı kurdun yanlıştır. Bazen de haramdır, caiz değil onu bileceksin ama işin bitti geleceksin. Bugün de elhamdülillah başörtüsü sorunu hemen hemen neredeyse kalmadı. Bir de özel üniversiteler de var. Alternatif de burada var. O iş bitti. Evet.
Namaz, <clears throat> namaz kılarken rüküdeyken nereye bakmalıyız? Düz yere, secde yerine ayak parmakları ucuna hangisi doğrudur?
Evet bu güzel.